Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 12-18 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, yeni haftaya yeni ayla başlıyoruz. Pazartesi günü 12 Nisan'da sabah erken saatlerde 22 derece Koç burcunda yeni ayımız doğacak. Her yeni ay tabii ki yeni olasılıkları gündeme getiriyor ve önümüzdeki iki haftayı bu yeni ay şekillendirecek. Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımda Koç yeni ayı ile ilgili hazırladığım videoyu da izleyebilirsiniz. Sizin için aslında keyifli bir yeni ay. Bir yandan burcunuzdaki Jüpiter yeni ay derecesiyle ve yeni ayın yöneticisi olan Mars'la çok olumlu açılar içerisinde olacak. Bu yeni ay belki de bu yılın sizin adınıza en keyifli yeni aylarından birisi. Hayatınızda özellikle yapmak istediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz konularda daha cesur enerjiler veriyor size. Bir süredir planladığınız konuları şimdi hayata geçirebilirsiniz. İnisiyatif alabilirsiniz. Daha aktif olabilirsiniz bu dönemde. Bunlar duygusal hayatınızdaki girişimler de olabilir. Aşk konuları, özel hayat, çocuklarla ilgili veya hani iş konularında, kariyer konularındaki bazı hedefleriniz de olabilir. Tüm bunları daha rahat bir şekilde aslında kararlı bir şekilde bu dönemde gündeminize alabilirsiniz. Fikirleriniz hızlı, yeni fikirler üretebiliyorsunuz, düşünceleriniz çok hızlı ve bunlar hızla başkaları tarafından da onaylanıp kabul görebilecek konular. Bir teklifde bulunabilirsiniz, özellikle özel hayatınızda mesela bu hızlı bir şekilde kabul olabilir. Veya size bir teklifle gelen bir kişi var, bir anda bu teklif hayatınızı değiştirebilir. Anlaşmalar, sözleşmeler, işbirlikleri, tüm olasılıkları aslında gündeminize getiriyor. Daha genç kovalar eğitimle ilgili hızlı gelişmelerle karşılaşabilirler. Ufuklarını açacak bazı fikirler gündemlerinde olabilir ve bu yeni ay önümüzdeki birkaç hafta size daha fazla seyahat, gezme olasılığı da getirebilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, salı günü itibariyle Ay Boğa'da olacak. Perşembe öğle saatlerine kadar 2,5 günlük süreç daha çok özel alanlarınızda kendi maddi manevi güvenliğinizle ilgili konulara odaklanıyorsunuz. Duygusal anlamda biraz içe dönük hissedebilirsiniz kendinizi. Evde yapılacak işlerle uğraşabilirsiniz. Bir kısmınız özellikle ailevi konulara biraz daha odaklanacak. 14 Nisan'da Venüs artık Boğa burcuna geçiyor ki Venüs Boğa burcunu yönetir. Çok güçlüdür. 9 Mayıs'a kadar kalacak. Bu durumda 4. evinizde olacak Venüs. Ve özellikle aile konularında daha yumuşak, daha destekleyici enerjiler getirecek. Aileyle daha fazla görüşebilir, bir arada olabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz, evinizi güzelleştirebilirsiniz, evdeki konforunuz artabilir, ev, emlak işleri, gayrimenkul, toprak gibi konular Destekleyici olabilir. Bu dönemde bahçeyle ilgilenmek, evinizi güzelleştirmek gayet sizi destekleyebilir. Keyif alabilirsiniz bu dönem içerisinde. Perşembe öğle saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçecek. Evet ve önümüzdeki 2,5 günlük süreç, özellikle Cuma ve Cumartesi günü son derece hareketli ve iletişime yönelik günler. Bilgi trafiği artıyor, fikirsel paylaşımlar artıyor, eğitimle ilgili hızlı gelişmeler söz konusu. Sosyal hayatınızda da sosyalleşmek, insanlarla görüşmek, çocuklarla bir arada olmak, belki aşk hayatınızdaki bazı heyecanlı gelişmeler, tüm bunlar sizi çok destekleyecek. Özellikle Cuma günü ve Cumartesi gününü yeni ay hedefleriniz neyse, düşünceleriniz, fikirleriniz, bunları hayata geçirmek için değerlendirebilirsiniz. Yeni bir adım atmak istiyorsunuz, bir imza atacaksınız, birine bir teklifte bulunacaksınız. Evet, bugünler özellikle Perşembeden itibaren bu etki artıyor. Gayet güzel hayata geçirebilir, o güzel başlangıçları yapabilirsiniz sevgili kovalar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.